Allah fareyi kuş yuvasına, kuşu da fare yuvasına koymaz. Onun adı El-Hak. Ben hayatta bunu aldım. Başka bir şey almadım. Hayatın bana vermiş olduğu yegane gerçek hakikat bu. Herkes de hakkın zayi olur. En sevdiğinde, ananda, babanda, karında, kocanda, Allah'tan sonra sensin dediğinde hakkın zayi olur. Ağlatırlar, sızlatırlar. Ama Allah'ta hakkın zayi olmaz. Onun adı El-Hak. Gönül zaman ve mekana göre değil, zaman ve mekan gönle göre yön tutar ve gayretine göre. Ben esnaf kökenli bir insanım. yirmi üç yıl beni çok gabi insanların içine attı. İnsan olarak aynıyız. Fakat yirmi üç sene esnaflık yaptığım yerde çektiklerim, buzdağının görüneni, kitapta anlattıklarım. Fakat senin sivriliklerini törpülemen için ilahi sistemin attığı bir yer. Bulunduğun ortam terbiye metodundur. Rolünü güzel oyna, sevgi ve muhabbetle, arkasındaki hikmet ne de? O zaman sen ilerlersin. Hatta seni oyundan çıkarır, oyun kurucu yapar. Neden? İrtibatını kesmiyorsun, gayretle hayata sarılıyorsun, sorumluluğunu biliyorsun. Çünkü mükemmelliyet mi arıyorsun? Mükemmelliyet sorumluluktur. Ve gayret senin kaderindir. Karakterin de kaderindir. Sevgi ve muhabbetle yaptığın iş kutsaldır. Gönül zaman ve mekana göre değil, zaman ve mekan gönle göre yön tutar. Ya Rabbim dedim, niye bu kadar zor yaşam? Bana bir şey mi söylemek istiyorsun anlamıyorum. Seneler önce, işte o çok zor esnaflık dönemimde yirmi üç sene o gabi insanların parasını da kurtarmışım. Benim dükkanlarımın parasını vermiyorlar. İşte yerle bir olduğun an Allah'ın hadi konuş benimle dediği andır. Ya Rabbim ben iyi bir insanım. Bunu sen de biliyorsun. Niye bu kadar zor yaşam? Bana bir şey mi söylemek istiyorsun anlamıyorum. Lütfen yardım et. Misyonum mu, görevim mi farklı dedim.
O gün kitaba başlattı. Halbuki ben başka bir şey yazacaktım. Motivasyon olsun diye e, Zülcelali vel İkramını görmüştüm. Kaybettiğim bir mahkemenin arkasındaki hikmet meğerse koskoca metropolde evle iş yerini karşılıklı yapacakmış. Onu yaşadığım için korkmuyorum artık. Zülcelali vel İkramsın ya Rabbi diyorum. Onu yazıp cebime koyacaktım. Kitaba evrildi. Satırdan satırlara döküldü. Ve Hayatın Ta Kendisi adlı kitap oldu. Neden? Çünkü senin gelmek istediğin nokta fıtratı, senin haberin olmasa da seni sen, senden çok seven, seni çok iyi değerlendiren Rabbin El-Hak. Onuncu baskısı, hayatın ta kendisi. İsmini de kendi koydurdu. Her semtin bir postacısı olur ya, bir gün geldi Atilla abi, Tanzim'de şöyle attı mektuplarını filan. Çiğdem abla dedi, kitaptan ne haber? Atilla abi, vallahi satırdan satırlara dökülünce oluyor zaten dedim. Başka türlü olmuyor. Abla ismini ne koyacaksın dedi. Atilla abi biliyorum dedim, isim çok önemli. Ama ben Allah'tan isterim. Zaten biliyorsun hayatın ta kendisi. Atilla abi kaleme uzat, kalemi ver. Hayatın ta kendisi. Samimi olanın, gayretli olanın hakkı hayatta yenmez, yeniliyormuş gibi görünür. İşte Hayatın Ta Kendisi kitabı, ismi gibi hayatın ta kendisidir. Çok şey katar. Anlatmak istediğim şu, korkma. Allah katında hakkın zayi olmaz. En sevdiğinde olur. Ama Allah'ta olmaz. O fareyi kuş yuvasına, kuşu da fare yuvasına koymaz. Ben bunu aldım hayatta. Yola devam. Onuncu baskısı oldu. Neden? Gönlüne göre verir. Allah da hakkın zayi olmaz. Sevgi ve muhabbetle.